Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim kanalıma hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Arkadaşlar bugün arka plan farklı. Bildiğiniz üzere korku videoları çekiyorum ben arkadaşlar. İki tane korku videosu derledim. Şu anda konuşmakta zorluk çekiyorum. Arkam kapkaranlık. Bir ışığım var gördüğünüz üzere. Biraz böyle vuracak, böyle mi yapsam, şöyle mi yapsam. Lafı çok uzatmak istemiyorum. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de basarsanız sevinirim. Korkuyu seviyorsanız yorum bölgesine belirtmeyi unutmayın. Bol bol korku videoları tepki çekeceğim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Şimdi lafı daha uzatmadan videolarımızı izleyelim. Evet arkadaşlar, ilk filmimizden başladık. Böyle karanlık mı oldu lan? Biraz uzun. Oha abla, ne yapıyorsun abla? Coffer. İsmi. Böyle ses yapmışım lütfen. Sesi kısıyorum arkadaşlar. Kusura bak. Oha onları. Arkadaşlar ışık şöyle olsa daha güzel değil mi? Beni rahat görün. Gelmeyeceksin galiba değil mi? Bir şey çıkmaz oradan. Değil mi arkadaşlar? Oğlum çıt çıt sesler geliyor, korkuyorum. Ben yatağın altına gireyim. Yatak ne amına koyayım ben? O. Ne? What the doing? Arkadaşlar koltuk sponsoru arıyorum. Koltuğum eski. Şöyle gözükmüyor bile o videoda. Ne olacak? Boş. Ablacım öyle bakıyor ki korktum, sıçacağım altıma. Yapma. Yapma ablacım. <laughs> Abi bu nasıl kısa korku filmler ya? Adamlar öyle bir şey yapmış ki. Ya malsın mal. Niye gidiyorsun? Niye? İlla araştıracaksın. <laughs> Heh, kamerayı da oraya koy anasını satayım. Oha! O nasıl delik lan? Kara delik bildiğin ama.
Ne? What the fuck doing? Filmin sonlarına geliyoruz. Sıçmayalım. Filmin son dakikaları, son sahneleri hatta. Lan kafanı sokma kafanı. 28 saniye kaldı filme. Yapmayacaksın galiba değil mi? Ananı avradını. Sıçtım altım arkadaşlar. Jump scare yedim. Gördünüz mü? Arkadaşlar Attic Panic diye kısa korku filmimiz var. O da 3 dakikalık. Bunu da izleyelim arkadaşlar. Sonra videomuzun sonuna gelelim. Çünkü çok film izlersek altımıza sıçarız. <laughs> Evet. Burada spor salonunda mı geçiyor burada olay? Nerede geçiyor? Bu daha deminki ablamız değil mi lan? Ha, aynısı değil mi arkadaşlar? Valla bu yabancılar çok kurguyu iyi yapıyorlar. Filmi çok iyi yapıyorlar. Ne? What are doing? Saçım olmuş lan. Ha. <laughs> Ne? Kadın öyle. Ananı avradını. Aha çekildi. He bu ampul hayaleti mi ne? Bu da ha, yetişemiyor. Sıçtın ablacığım. Hayır. Oha hızlandı. Oha kilitledi kendine. Ama bildiğin insan eli lan. Oha. Şu anda kameraya göstermiyorlar kim olduğunu. Aa, jumpscare yemeyelim. Abicim jumpscare yemeyelim. Hayır, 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 hayır. No, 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 no. Hayır. Ne?
Arkasında belirecek salak. Kendi kendine içine aldı adamı. Aptal karı, aptal. Önceki filmde de dedik aptal. Salak. Arkadaşlar kadın aptal çıktı. Bunu gördük. <laughs> Bu nasıl bir şeydi ya? Vallahi çok değişikti ikinci. Birinci bölüm korkuttu, o jumpscare mevzusu vardı. O korkuttu beni. Onunla bir şey diyemeyiz. Umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz bu tarzda daha da video istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zilini de basarsınız sevinirim. Bu tarzda videolar çok hoşuma gidiyor. Bildiğiniz üzere Görkem Karaslan da yapıyor. O da arkadaşlarımız yani meslektaş. İnşallah onunla da tanışırız. O da eskiden bayağı çekti. Bıraktı bu işleri, korku videolarını. Ben yürütmeye çalışacağım arkadaşlar. Korku severler kendini belirtsin. Like atsın, abone olsun, yorum yapsın. Bu videolara önerilsin arkadaşlar. Geldik çıkan diğer videolarıma gider. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arka plana daha sık göreceksiniz arkadaşlar. Kusura bakmayın, o beyaz arka plan tablo bir süre gelmeyebilir arkadaşlar. Teknik sıkıntılardan dolayı. Çünkü arkadaşlar bu oda benim. Niye odamda çekmiyorum ki ben? Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.